Başlıyor. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Modlu Survivor'a başladık arkadaşlar. Yanımda kim var biliyor musunuz? Sen söyle.
Kedi var.
İnçeli var yanımda arkadaşlar.
Abi burada öyle bir tavuk sürüsü var ki. Nasıl bir mod duysan.
Oğlum eve başlamamız gerek. Eve. Şu kuştan başla.
Tamam. Kanka neyse ben köy arıyorum. Keşke
Hayır oğlum, köy niye arıyorsun?
köy.
Köyü ne yapacaksın?
Abi hani zümrüt kılıç var ya. Nedir kılıç yapmaktan ya.
Oğlum hayır ya. Oğlum, olmaz.
Tamam.
Köylülerin evinden bir şey almak yasak.
Abi yani elma falan da mı alamıyoruz?
Hayır, köylülerin...
Neyse kanka. Ben bir tane koyun gördüm, şimdi onu öldürüyorum.
Ha, ev işi bende diyorsun. Sende diyorsun yani.
Abi. Keşke bir tane mod olsa.
Arkadaşlar bu arada Modlu Survival çok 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 uzun bir seri olacak. İşte yorumlara işte yapmamızı istediğiniz şeyleri yazarsanız yaparız, değil mi?
Yani. Evet. Abi YouTuber ben olmadığım için.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey var ki Modlu Survivor'a yanımıza yeni biri daha gelebilir. De sen niye oyundan çıktın?
Abi attı beni. Neyse bir daha
He, sunucuda ben bir tane ayar yaptım. Sunucu istediği herkese atabiliyor.
yani işte. Neyse.
Lan şaka şaka. Öyle bir ayar bile yok.
Abicim ben zaten neyse dedim. Tamam demedim ki. Neyse oğlum ben tekrardan girdim. Oo, bedavadan 2 tane koyun, 3 tane koyun buldum bu sefer. Kanka TP'ler.
Al sana oyundan atmasının faydası.
TP'ler kaçırabiliriz koyunları.
Tamam.
Tamam.
Odun. Şimdi bakın. Baya baya 64. 5 10 tane 64 64 44
Tamam kanka şu anda ben bir tane yatağı hallettim.
tane şey.
Şu anda ikinci yatağı hallediyorum. Abi yalnız burası sırf kuş ağacı söyleyeyim. Yani kuş ağacı ormanı.
Yo, benim tarafta bir sürü meşe var.
Abi istersen gel.
Abi, istersen videoyu izle gör.
Abicim istersen sen gel. Yani istersen sen gel de buranın huş ağacı cenneti olduğunu bir gör. Abi buradan 1 milyon stick çıkar herhalde. Yani o kadar büyük yani.
Arkadaşlar şimdi bir de burada fena maden var. Onu da baştan söyleyeyim.
Tamam kanka, o zaman ben odunları topluyorum. Bu arada sadece
Ha, git sen odun topla, maden yap. Hadi bak evde maden sende.
kanka şu anda sadece kaç tane şeye ihtiyacımız var, yüne ihtiyacımız var söyleyeyim mi? 2. Ben hallettim. Neyse ben bir tane şey yapayım.
Arkadaşlar pek büyük bir ev olmayacak.
Abi ben neden tuş yaptım?
Ne?
Crafting yapacağım. Abi crafting yerine şey yaptım.
Tuş.
Buton yaptım.
Şimdi şöyle.
Abi benim kafa dağıldı.
Evet.
Ben kendi yatağımı yapıyorum.
Bu arada arkadaşlar biz YouTube'a çok pek video yükleyemiyor olabiliriz. Neden söyleyeyim? Çünkü bizim derslerimiz oluyor değil mi kanka?
Aynen.
Yoksa biz her gün 2 tane video yükleriz de değil mi?
Aynen.
Bir saniye arkadaşlar. Hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar video durdurmalı kısımlarda arkadaşlar şey yapacağız arkadaşlar. Başka bir uygulamayla video çekeceğiz. Değil mi kanka?
Aynen. Kanka ben şu anda telefonumu şarja sokmakla uğraşıyorum.
Lan ben de daha demin şarja soktum telefonu, biliyor musun?
Abi şarjın kaçtı peki?
Vallahi ne bileyim, bilmiyorum.
Abi benimki 5 oldu. 5 şu anda.
Neyse.
Neyse kanka. Ben oyundan ayrıldım mı? Yani attım beni.
Evet. Arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar biz zaten evi bitiririz, sonra bölümü bitiririz. Kanka sence video uzun oldu mu ya? 5:56 falan diyor.
Kanka. Neyse yarın hani hafta sonu ya yine çekeriz vallahi.
Arkadaşlar burada Dinçeri'yle daha çok Minecraft videosu istiyorsanız yorumlara
Abi şu anda fena bir bak. Baksana. Dur.
Dinçeri'yle Minecraft çek diye söyleyebilirsiniz arkadaşlar. İsteyin yapayım.
Baksana. Kanka.
O fena bak olmuş cidden de. Şunu kıralım. Onu geri koyarız.
Abi artık soksun beni şu oyuna ben. 2 saattir girmeye çalışıyorum.
Oğlum ben seni buraya sokmamasını söyledim.
Heh tamam. Sonunda bitti dedi. Oyun. Abi neyse. Abi neyse. Sen yani bizim şu anda 2 tane daha şeye ihtiyacımız var.
Kafam çarpıyor mu yok değil mi?
2 tane daha güne ihtiyacımız var. Bu arada sen şey böyle bayağı bir güzel çiçekler bulursan, güzel renkte çiçekler bulursan şey yap, yatakları boyarız. Neyse kanka şu anda ben ormanı temizlemekle meşgulüm.
Neyse.
Abi bu arada şeyleri öldüreyim mi? Tavukları.
Dinçeli.
Ben
Annene kuşun İngilizcesini sorsana.
niye ki? Biz Türk.
Oğlum kuş ağacı bitti. Huş huş. Give. Evet, evet.
Abi şu anda benim 13 tane kuş odunum var. Onları şimdi dönüştüreceğim. Kanka şu anda elde 2 tane var. Oğlum kim vurdu bana?
At.
Al. Al al. Dur atıyorum. O kadar hızlı atmıyor.
Yiyorum arkadaşlar.
Neyse kanka. Abi senin bu arada ben 2 tane daha koyun buldum. Hemen yatak sorunumuzu çözüyorum. Aa bir tanesinden hiçbir şey çıkmadı. He, şanssızım.
Şu anda ben zaten kendi şeyimi yarattım.
Ender abi senin ne işin var ya?
Ben şu anda kendi şeyimi yarattım bile.
Allah.
Ben şimdi kendi... Uf, Enderman var.
Bak gözüne, gözüne bak döv.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada şeyle Minecraft'tan
Ha, tamam kanka. Sana da şey yapabiliriz artık. Sana da şey yapabiliriz artık. Sana da yatak.
kanka
Kanka ben direkten evin içine dalıyorum. Bana hiç çıkamıyorum. <gasps> Evin oralarda Enderman.
<laughs> evin içine hapsettim.
Abi ya temizle şunu.
Arkadaşlar bazı komutlar vermiş olabiliriz evet ama zorundaydık değil mi?
Kanka bu arada sen buraya spawn point çektin mi?
Evet S
Ben senin yerine hemen çekerim.
4 6.
Kanka hadi iyi geceler.
Şimdi bir dakika. Eşit oldu mu?
Abi hadi kapı yap.
Evet.
Bu arada iki tane crafting table'ımız oldu, onu söyleyeyim ben sana.
Yatağıma at.
Abi ben şunları hemen bir alayım. Hayır! Zombi!
Sen kime söylüyorsun lan? O en azından 3000 kasarım.
Kanka ben de yardım.
Aman bu zombiyle mi uğraşacağım ya? Kanka hadi hadi gel.
Öldürüyorum, öldürüyorum zombiyi. Öldüreyim geleceğim. He tamam öldü. Öldü kanka da Enderman hala dışarıda.
Yatağımı koy. Yatağımı koy. Ya da
Abi daha yapmadım ki. Abi daha yapmadım ki. Odun at. Odun at da yapayım.
ha
Şu anda yünler hazır, odun yok.
odun. Give it
Abi at. Zaten sen 3 tane gerektiğini biliyorsun.
give it give it S give it S A C.
Kanka dur bir saniye, ben sesimi kapatacağım. Tamam.
Kanka
Kanka bunları atsana. Abi heh, tamam. Ben şu anda yapacağım da sen öbür yatağı koy.
Tamam yaptım.
Arkadaşlar zemini öbür bölümde tamamlarız.
De dur. Kanka öbür yatağı at. Öbür yatağı at. Koyma at. Ben mavi yatak yapacağım. Heh, tamam.
Tamam, mavi yataklarımızı yapacak arkadaşlar, sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Ve bye bye.
Tamam. Kanka mavi yatak yaptım.
Evet, videoyu da uyuyarak bitirelim. Evet, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Abicim.